Merhaba, Irmağın Mistik Dünyası adlı kanalıma hoş geldiniz. Ben Irmak. Bugün iletişimsizler için fal yorumlayacağım. Hem kuantum kehanet kartlarını kullanacağım, hem tarot destesi hem de iskambil destesi kullanarak yorum yapacağım. İletişimsizler, yani ayrı olanlar olabilir. Boşanmış olanlar olabilir. Bir şekilde iletişiminiz yok. Evli olabilirsiniz, sevgili olabilirsiniz, flört içinde olabilirsiniz, platonik olabilirsiniz. Bir iletişim eksikliği olanlar için, iletişimsizler için fal yorumu yapacağım. Bakalım iletişiminiz olacak mı? İletişimsizlik nedenmiş, ne değilmiş bakalım, görelim diyorum. Bu arada benden bireysel danışmanlık almak isterseniz Irmağın Mistik Dünyası adlı Instagram adresine mesaj atabilirsiniz. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ben aynı zamanda fal eğitimi veriyorum. İskambil falı ve tarot falı eğitimi veriyorum. Bunlar için de bana Irmağın Mistik Dünyası adlı Instagram'ımdan ulaşabilirsiniz diyorum. Evet, kartlarımı karıyorum. İletişimsizler için önce tarot kartlarını karacağım. İletişimsizler için zamansız bir zamana niyet ediyorum. Ne zaman izlerseniz o zaman geçerli olsun. Kolektif bir açılım bu tabii ki. E, bütüne bir açılım. Bireysel açılım kadar etkili olmaz. Fakat size uyumlananları alın, uyumlanmayanları bırakın gitsin diyorum. E, ve zamansız bir zamana niyet alıyorum. Kartlarımı kesiyorum. Eğer senin karşına çıktıysam, eğer bu videoyu izlediysen beğen butonuna basıp abone olmayı da unutma. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Merkeze bir de iskambil destesini karalım. İskambil kartı seçelim. Kuantum kehanet kartından da alalım. Evet. Bakalım iletişimsizler, iletişimi olmayanlar, iletişiminiz olacak mı? Ne ne değilmiş bakalım görelim diyorum. Açıyorum.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Aslında kartlar umutsuz görünüyor. Buradaki büyük başarıyı görene kadar iletişiminiz olmayacak diyebilirdim kısaca. Özet şeklinde iletişiminiz olmayacak deyip e, aslında net bir cümle kurabilirdim. Ta ki burada büyük başarı kartı çıkana kadar, hem de bir numaralı kart olması ve sinek yedilisini görene kadar. Şimdi başlıyorum yoruma. Öncelikle iletişimsizler, izleyen arkadaşım, eril enerji olabilirsin, dişil enerji olabilirsin. Çok korkuyorsun. Bir daha seninle iletişim kurmamasından korkuyorsun. Bu döngünün kapanmış olmasından korkuyorsun. Ee, bir daha barışamamaktan korkuyorsun. Yani o kadar çok korku frekansı geliştirmişsin ki birçok korkuyu içinde taşıyorsun. Uykusuz gecelerim var diyorsun. Geceleri daha çok düşünüyorsun. Uyku düzenin bozulmuş durumda. Bu arada burayı izleyen arkadaşlarıma niyet aldım. Burayı da karşınızdaki kişiye niyet aldım. Onu belirteyim. Ee, aynı zamanda fal öğrenmek isteyenlere buradan selam olsun diyorum. Onlar da bu şekilde videoma bakarak e, bir şeyler kapabilir diye düşünüyorum. E, uykusuz gecelerim var diyorsun, bir şeyler e, yolunda gitmiyor. Uyku düzenim bozulmuş durumda, geceleri onu düşünüyorum, sabah akşam aslında onu düşünüyorum diyorsun. Ve korku frekansı çalıştırıyorsun ve ben bu kişiye emek verdim diyorsun. Maddi manevi emeklerimin karşılığını alamadım diyorsun. Emeklerim boşa çıktı diyorsun. Ee, ondan başkasına odaklı değilim diyorsun. Sadece ona odaklıyım diyorsun. Enerjinde o var, kalbinde o var, yüreğinde o var. Bu videoyu izleyenler kimlere uyumlanacak bilmiyorum. Kolektif bir açılım. Fakat izleyenlerin e, birçoğuna uyumlanacağına inanıyorum. Hissediyorum şu anda. E, yani emeğinizin karşılığını alamadığınız çok açık bir şekilde çıktı. Yani tam bir iletişimsizler için oldu. Ee, özel kartları yanınızda karmasam, özel seçsem bu kadar olurdu diyorum. Ondan başkasına odaklı değilsin. O ise seni şu anda görmüyor, görmezden geliyor. Para kralı, e, Oğlak, Boğa ya da Başak Burcu olabilir. Burcu, yükseleni veya Ay burcu. E, yani illa burcu olmak zorunda değil ama yükseleni, Ay burcu haritasında bir baskın toprak elementi var bu kişinin. Oğlak, Boğa, Başak. Aynı zamanda para kralının çıkmış olması inadım inat bir insan olduğunu göstermekte. Yani diyor ki ben e, evet iletişime geçmiyorum ve bu konuda inat ediyorum diyor. İletişime geçmemek için inadım inat sürdürüyorum diyor. Peki iletişime geçecek misin diye e, şu anda kendisine sorduğumuzda kararsızım, ikilemdeyim, bir tarafım aramak isterken bir tarafım inadımı sürdürüyor. Bir tarafım kesinlikle aramayacağımı söylüyor diyor. Ama burada büyük başarının çıkmış olması ne olursa olsun er ya da geç iletişimin olacağını gösteriyor. Merkez kartımızın büyük başarı olmuş olması. E, iletişime geçecek ama anladığım kadarıyla kısa bir vadede değil. Bakalım vade verecek mi? Bir vade için kart seçelim. Ne zaman iletişime geçersin diyelim. Değnek kartı, değnek kralı, denge, Aslan adam. Aralık ayında küçük bir iletişimi olacak. Ee, yalnız gerçekten istediğin artık ilişkiyi ciddi bir evreye taşımak, ikinci bir boyuta taşımak durumu ise hemen olmayacak arkadaşım. Ee, belli bir süre daha geçecek bunun üzerinden diyorum. Belli bir süre daha geçecek. Aralık ayında küçük bir naber nasılsın diyebilir ama istediğin aşamaya gelmesi için daha kırk fırın ekmek yemesi lazım. Bunu belirtmek istiyorum. Ee, kesinlikle siz şu anda umutsuzsunuz, karamsarsınız, emeklerinizin boşa gittiğini düşünüyorsunuz ama burada e, kuantum kartının büyük başarı gelmiş olması beni umutlandırdı. Sizi de umutlandırsın. Burası tabii ki de umut verme yeri değil, umut verme kanalı değil. Fakat kolektife olumlu çıktı. Ben de bunları sizle paylaşıyorum. Ee, ben fallarımı biliyorsunuz ki diğer kanallar gibi ağdalı ağdalı uzatarak anlatmam. Ee, kısa ve öz bir şekilde anlatırım, seri bir şekilde anlatırım. Umarım benden memnun kalıyorsunuzdur, enerjimi seviyorsunuzdur. Ee, son kez hatırlatma yapmak istiyorum. Irmağın Mistik Dünyası adlı kanalıma abone olup tüm bildirimleri açmayı, beğen butonuna basmayı, ailem olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.